بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukratan ve asila. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyukhricakum minez-zulumâti ilân-nur ve kâne bil-mu'minîne rahîmâ. Tahiyyatuhum yevme yelqânehu selâm.
وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Elhamdü lihariyihi ve salatu ve selamu ala nebiyyihi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Sadakallahul azim. Değerli dinleyenlerim, Mevlid-i Nebi haftası münasebetiyle Hazreti Peygamberimiz ve çocuk konulu sohbetimizde biz daha ziyade çocuğun haklarıyla ilgili hususları ele almayı düşünüyoruz. Konumuzu dört başlık altında mütalaa edeceğiz. Birincisi, çocuğun dünyaya gelip büyüdüğü aileyi, ikincisi çocuğun genel haklarını, üçüncüsü çocuğun özel haklarını, dördüncüsü ise genel değerlendirme olacaktır.
Ailenin kurulması çok önemlidir. Çünkü çocuk bir meyve ise bu meyveyi meydana getiren ağacın uygun bir ortamda yetiştirilmesi gerekmektedir. İnsanın bu alemde asli görevleri genel hatları itibariyle dört kısma ayrılır. Birincisi ibadetler ki kulluğun devamı için gereklidir. İkincisi muamelat ki bu da dünya hayatının devamı için gereklidir. Üçüncüsü münakahat, insan neslinin devamı için gereklidir. Dördüncüsü ukubat ki bu da insanların huzur ve emniyet içerisinde yaşaması için gereklidir. Çocuğu yetiştiren ailede sadece haklar değil, vazifeler ve sorumluluklar da vardır. Modern hayat belki bu hak ve sorumluluklarda bizlerde bazı ıskalamaları doğurdu. Şöyle ki, sohbet ve muhabbet kültürü yerine çocukların dijitalizme müptela olması sebebiyle ailede fertler birbiriyle karşılaşmaktansa birbirleriyle teğet geçmektedirler. Yine modern hayatın getirdiği aşırı tüketim dışarıda küresel ısınmayı, içeride ise küresel soğumayı doğurduğundan insanlarda diğergamlık yani İsar duygusunu, başkasını kendi nefsine tercih etme duygusunu yıpratarak bencilliği oluşturdu. Ailede çocuklar su gibidir. Su bulunduğu kabın şeklini alır. Eğer aile o çocuğun güzel bir şekilde şekillenmesini sağlayamıyorsa o su akar gider, başka şekillere bürünür ve sonuçta innema emvalukum ve evladukum fitne ayeti kerimesinin beyan buyurduğu gibi Allah korusun çocuklar birer fitne oluşur. Çocuklar bir de aynı zamanda aile yansıtması açısından ayna gibidir. Ne var ki ailede ne varsa onların hepsini yansıtır. Kul küllün ya'malu ala şakileti. İnsanlar aslında kendi yaratılışlarına, kendilerine yakışanları yaparlar. Bu vesileyle olsa ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi kardeşinin dini üzeredir, öyleyse sizler kim ile arkadaşlık ettiğine baksın buyurmaktadır. Çocuk güzel bir çevrede yetiştirilmesi ayrı bir haktır. Bunun için ailenin çocuğunu bütün ihtiyaçlarını en güzel şekilde, aşırı şekilde demiyoruz, fazla şekilde demiyoruz, en güzel şekilde karşılaması gerekir. Ve ailenin çocuğa, çocuğun da aileye muhtaç olduğu bir gerçektir. Aslında kainatta bütün varlıklar birbirine muhtaçtır. Zira bir Osmanlı döneminde yazılan şiirde zen, merde, civan, pire, keman tirine muhtaç, bütün eczai beşer biri birine muhtaç denilmiştir.
Ailede en önemli hususlardan bir tanesi çocuğun haklarıyla ilgili olması açısından ve çocuğun ebedi hayatıyla doğrudan ilgili olması itibariyle helal rızıkla çocuğu yetiştirmektir. Haram lokma yiyen çocuk akıbet haramiliğe soyunur. Bunun için öncelikle helal bir rızıkla çocuklarımızı beslememiz gerekmektedir. Edebe muhalif giyinmenin de kanaatim odur ki Araf suresinde Hazreti Adem'le Havva annemizin yasak olan meyveye ellerini uzattıklarında cennet libaslarından soyunmalarının sebebi aynı şekilde bugünkü gençliğin edebe muhalif giyinmesinin sebepleriyle aynıdır. Netice itibariyle şunu diyebiliriz ki çocuğun yetiştirilebilmesinin öncelikle çok iyi bir aile ortamı oluşturulması şarttır. İkinci başlığımız çocuğun genel hakları. Çocuk dedik ya bir ağacın meyvesidir. Bunların hepsi netice itibariyle bir mevhibe ilahidir. Onun için onu yaratan onun haklarını ortaya koymuş. Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinde mülhem olarak kısaca şöyle bir genel haklarını özetleyebiliriz. İsim hakkı, süt emme hakkı ki bu 2 yıldır, giyim, kuşam ve mesken hakkı, helal rızıkla beslenme hakkı, güzel terbiye edilme hakkı, eşit muamele hakkı, eğitim hakkı ki bunda öncelikle çocukların ilmihali bilgileri, yani kişiye bu dünya hayatında farz olan evvel emirde günlük hayatında lazım olan asgari bilgileri ve ilmihal bilgilerini öğretmektir. Diğeri ise sanat, spor, oyun hakkı, evlenme hakkı ve sonuç olarak insan olma hakkının tamamına haizdir. İnsan, küçüklüğü olan çocuk dini insandan öğrenir, kitaptan değil. Onun için zorlama süslü kelamlar, hüsnü kelamlar etme yerine hüsnü misal olma, çocuklara güzel misal olma durumundayız. Belki de sahabe-i kiram efendilerimizin bizden en önemli farkları buydu. Onlar hüsnü misal oluyorlardı. 20. asrın başlarından itibaren dünyamızda çocuk hakları ilgili çalışmalar yapılmış. En sonunda Birleşmiş Milletler'in 20 Kasım 1989'da kabul etmiş olduğu çocuk haklarıyla ilgili hususları da şöyle özetlemek istiyorum. Bunlarda yaşama ve gelişme hakkı, bir isim ve vatandaşlık hakkı, sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkı, eğitim hakkı, insani şartlarda yaşama hakkı, istismar ve ihmalden korunma hakkı. Özetle çocuk hakları aynı zamanda insan hakları olarak kabul edilmiş. Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda 2 Eylül 1990'da yürürlüğe giren bu hakları 196 ülkeyle birlikte bizim ülkemizde kabul etmiştir. Zaten bundan çok öncesinde de zikrettiğim genel hakları Kur'an-ı Kerim'den ve Sünnet-i Seniyye'den görmüştük.
Aslında değinmemiz gereken belki bir diğer husus da genel haklar itibariyle çocukların genel haklarından ihmal edilenleri, yani yaptıklarımızı değil de yapamadıklarımızı görmemiz gerekir. Anne babanın hedef birliği yoksa çocuklar bir radar gibidir. Bu radar çok hızlı bir şekilde sapar. Dolayısıyla anne ve babanın hayatta mutlaka fikir birliği etmeleri, hedef birliği etmeleri gerekir. Çocuğun yanında hep maddeden bahsedilmemesi gerekir. Manevi hayatın da varlığının gerçekleri çocuklara akli seviyelerine göre anlatılması gerekir. Maddeden bahsedilip çocuğun maddi hakları ihmal edildiği takdirde bu okuyacağım şu ayeti kerimede وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَاِيَّاكُمْ ayeti kerimesinde buyurulduğu üzere çocukları cahiliye döneminde maddeten öldürüyorlardı. Şimdi ise çocukları fakirlik korkusuyla manen öldürüyorlar. Buna da azami derecede dikkat edilmesi gerekir. Şunu da söyleyelim ki hüsnü ifade ve hüsnü nazar insanı ihya eder dermiş eskilerimiz. Dolayısıyla çocuklarımıza hüsnü nazar ve hüsnü ifadede bulunmalıyız. Onlara güzel hitap etmeliyiz. Çirkin söz, bağırma vesaire bunlar çocukta derin yaralar açar. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Hazreti Lokman'ın oğlunu namaza seslerken bile ya buneyye akimis salate şeklinde kibar bir şekilde yavrucuğum hitabında bulunması, Hazreti Efendim İbrahim Aleyhisselam'ın ya buneyye inne ra fil menami enni ezbahuke fanzur mâzâ tara ifadesiyle çocuğunu ya buneyye şeklinde ifadeyle efendim konuya hazırlaması ve diğer bütün peygamberlerin hitaplarında bu kibar ve nezaket ifadeyi görüyoruz. Kısaca insan insanın aynasıdır. Eğer kaba bir laf edilir de ayna kırılırsa kişi bir daha kendisini karşısında göremez. Bu anlamda genel haklarından sonra çocuğun özel haklarına da değinmek istiyoruz ki bu özel haklar fıkıh ilminde genelde üç başlık altında müteala edilmiştir. Birincisi, doğrudan doğruya küçüğün şahsına bağlı hakları kullanması ile ilgili velayet. İkincisi, küçüğün mallarını koruma ve idaresine yönelik velayet. Üçüncüsü, küçüğün bedenen ve ruhen sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesi, gözetilip eğitilmesine yönelik velayettir. Özetlemek gerekirse, küçük çocukların bakımı, gözetimi, terbiyesi için annenin ve annenin yakın çevresinde tanınan bu velayet hakkına hidane diyoruz. Diğeri ise nafaka ve benzeri bütün yükümlülükleri yerine getirmekle mükellef olan babaya tanınan haklara ise velayet diye ifade ediyoruz.
Belki bu ayrım doktrinde çok açık bir şekilde görülmese de hidane bahsi bizim fıkıh kitaplarımızda son derece detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Belki hukuk tarihi açısından fıkıh ilminin hangi bir mahiyette, hangi bir seviyede olduğunu göstermemiz açısından bunu da hukuk tarihinde ayrıca izah etmemiz gerekmektedir. Fakat hidane genelde anneye tanınması belki tartışmaları getirebilir. Bunun aslında esas sebebi annenin şefkatine çocuğun o küçük yaşında her şeyden daha muhtaç olduğundan dolayıdır. Bunu acziyetle de ifade etmek belki doğru olabilir. Hazreti Peygamber döneminde hidane hakkı tartışılmış. Sahabeden bir hanımefendi eşiyle ayrılması neticesinde çocuğunun baba tarafında kalmasına itiraz etmiş ve Peygamberimiz bunu haklı bulmuş ve evlenmediğin sürece çocuğun senin yanında kalacaktır buyurmuştur. Yine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz de Hazreti Ömer Efendimizle ilgili bir hadisede şöyle diyor. Annenin kokusu, okşaması ve şefkati çocuk için büyüyüp kendini tercihini kullanıncaya kadar senin yanında petekli bal yemesinden daha hayırlı ve daha güzeldir. Dolayısıyla fakihlerimiz sahabe döneminde hidane hakkının annede olması hususunda bir icma ettiklerini nakletmişlerdir. Çocuğun diğer velayet çeşitlerinde ise baba mesuldür. Çünkü çocuk esas itibariyle, küçüklüğü itibariyle yapacağı pek çok muameleyi, yapması gereken pek çok işi yapmaktan acizdir. Bu vesileyle nafakası ve diğer şeyleri وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْفَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ ayeti kerimesinde beyan buyurulduğu üzere babaya nispet edilmesi itibariyle çocuğun nafakası, kisvesi ve maruf bir şekilde, yani insanlık şeref ve haysiyetine yakışır bir şekilde babanın üzerine aittir. Bu ayeti kerime ve benzeri hadisi şerifler bu konuda babanın çocuğun nefsine olan velayetini velayeti aslı olarak kabul etmiştir. Çocuğun hayrına olanları kabul etme, çocuğun zararına olanları kabul etmeme ise bunun temelini göstermektedir. Zaten esas itibariyle haklarda çocuğun lehine olanların kabul edilmesi, aleyhine olanların ise kabul edilmemesi esasına dayanmaktadır. Genel değerlendirmemize geldiğimizde şöyle birkaç hususa hem çocuğun özel haklarını hem de genel haklarını ihata edecek şekilde bir kısım ifadelerle sohbetimizi sonlandırmak istiyoruz.
Velayetini yüklendiğimiz çocuklarımıza yapamadığımız birkaç hususu paylaşmakta fayda mülahaz ediyorum. Birincisi şudur. Köyden şehre göç olduğundan toplumumuzda çocuklarımıza tecrübe aktarımını yapamıyoruz. Çocuklar ne çevrelerinde, ne okullarında, ne de aile içerisinde istedikleri seviyede tecrübeyi elde edemediklerinden hayatın zorluklarıyla doğrudan yüz yüze gelip ve çok sıkıntı çekmektedirler. Tabii ki bu tecrübe aktarımını bulunan tecrübeli aileler olabilir. Bunu genellemek istemiyoruz. Ama genel durum şudur ki artık bu asırda gençliğimize, çocuklarımıza tecrübeleri aktarmada ciddi sıkıntı içerisindeyiz. Bunu çözmek durumundayız. İkincisi, çocuklarımıza tebliğ ettiğimiz dini değerleri temsil etme eksikliğini taşıyoruz. Neyi tebliğ ediyoruz, neyi söylüyoruz, neyi yaşıyoruz? İşte yaşantımızla, kısaca eskilerin ifadesiyle kavlimizle fiilimiz birbirine mutabık olmadığından çocuklarımız da sıkıntı çekmektedir. Üçüncüsü, çocuklarımıza ihtiyaçlarıyla isteklerini ayırt etmeyi öğretemiyoruz. Onun için aşırı israfa kaçırma, aşırı gereksiz şeylere meyletme söz konusu olmaktadır. Ev ortamında, dördüncü maddemiz, ev ortamında şefkat, merhamet ve sükunetin sağlanmadığından çocuklarımız maalesef sokaklara düşüyor. Ve ne hazindir ki Müslüman bir toplumda sokak çocuğu tabirinin kullanılması çok düşündürücüdür. Şöyle bir misal arz edeyim, hem hak açısından hem de ahlak açıdan. Zeyd bin Harise'yi herkes bilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Hazreti Hatice annemiz tarafından hediye edilmiş bir hizmetçidir. Netice itibariyle o günün ifadesiyle köledir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Zeyd bin Harise'yi azat edince babası ve amcası gelir, Zeyd bin Harise'yi evlerine dönmek için isterler. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz serbest bırakır Zeyd bin Harise'yi. Ama Zeyd bin Harise Peygamber Efendimizin yanında kalmayı tercih eder. Şimdi şöyle düşünelim. İşte köleye hür gibi davranırsanız sizi tercih eder. Ama hür olan insana köle gibi davranırsanız sokakları tercih eder. İslam'da köle insan hakkı, yani köle bile esas insan haklarının tamamına sahiptir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün tatbikatı bunun en güzel numunesidir. Şimdi şöyle bir soru sorsak nasıl olur bilmem. Bu sokak çocuklarının haklarını kim verecek? Vahşi hayvanların bile evcilleştirilip apartmanlarda yaşatıldığı bir dünyada, sokakta, köşe başlarında, köprü altlarında yaşayan çocukların, gençlerin, insanların hakları nasıl korunacak?
Evet, beşinci maddemiz çocuklarımıza dengeli olmayı, hayatın her anında dengeyi muhafaza etmeyi öğretmede bence büyük kusurlarımız var. Özgüven gelişimiyle saygısızlığı ayırt etme yetisini veremiyoruz. Sorumluluk bilinciyle hayal gücünü ayarlayamıyoruz. Yakın davranmakla çocukların her şeyde müdahale etmeyi yine dengeleyemiyoruz. Dürüst olmakla nezaketli olmayı öğretemiyoruz. Adil olmakla sevgiyi birbirine karıştırıyoruz. Hakkın hatırdan üstün olduğunu bir türlü belletemiyoruz. Çünkü biz bunları hakkıyla yerine getiremediğimizden dolayı çocuklarımız da bu dengeyi muhafaza edemiyorlar. Netice itibariyle şunu özetle söyleyebiliriz ki Hazreti Ali Efendimiz, Resulullah'ın terbiyesinde yetişmiş Hazreti Ali Efendimiz çocuklarımızla ilgili çok veciz bir ifadede bulunuyor. Çocuklarınızı kendi asırlarına göre yetiştirin. Çünkü onlar sizin döneminizi değil, kendi dönemlerini yaşayacaklardır. Hepinize teşekkür ediyorum.
بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا.